Evet, scooter sürmeye çıktık. Hava çok güzel bugün. Uçuyor musun?
Evet.
Yakaladım seni. <laughs>
Ama oyun durdu.
Oyun durmadı.
Durdu.
Neden?
Bu kadardı. Bir, bir,
Bakalım seni bulabilecek miyim?
1, 2, 3, 1. Oyun durdu.
Çok hızlı, çok hızlısın. Arabaya çarptın. Durdun. Tamam, dursun.
Bir de sonra yapalım. Tamam mı?
Tamam. Sen şimdi bir arabanın arkasına saklan, ben seni bulacağım. Tamam mı?
Aa, anne bir fikrim buydu.
Ne?
Araba çok kutuda bir yerden ben saklambaç oynadım mı?
Oynayalım.
Evet.
Hadi bakalım.
Ben arabanın önüne saklanacağım. Ben de bir.
Tamam.
1, 2, 3, 4.
Şimdi biz saklanıyoruz. Nereye saklanalım? Şurada bizi bulamaz bence. Şurada. Şu iki arabanın arasında bizi bulamayacak.
Gördüm.
<laughs> Ya.
Evet.
Şimdi ben sayıyorum, sen saklan.
Ama hayır, oyun bitmişti, bu kadardı.
Bu kadar oyun olur mu?
Bu kadardı.
Hadi bakalım biraz scooter sür. Uçak gibi, tamam mı? Nasıl uçuyordun parkta? Aynı onun gibi.
Ama şey, şu kutuda olmaz ki.
Olmaz mı?
Evet.
Tamam o zaman normal sür.
Tamam.
Ver. Bıraktın mı?
Evet, bir kadar. Oyun doğdu. Oyun başladı. Oyun doğdu. Oyun doğdu dedim ya.
Tamam.
Başladı. Oyun doğdu. Başladı.
Don, don. Don.
Ama bana don demişsin. Sen donmuşsun.
Tamam.
Don. Çiçek. Hani sen yanmışsın.
Neden?
Yanmışsın.
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Yandın, yandın.
Yandım. Iıı, yanıyorum.
Çok.
Soğuk. Donuyorum. Donuyorum.
Don.
Dondum.
Donma.
Donmadım. <laughs> Dondum.
Don. Donma. Aa, don. Don. Donma.
Anladım bebeği. Neresi?
Scooter'ı bir yere mi saklayacağız?
Evet.
Nereye saklayalım?
Arabanın içine.
Gel bakalım. Scooter'a uygun bir yer bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Ben bir fikir buldum.
Şöyle.
Şuraya saklayacağım.
Nereye?
Şuraya. Tamam mı?
Buraya mı saklayacağız?
Evet.
Tamam.
Hadi. Onu ben ebe olacağım.
Tamam.
Hadi.
Kaçıyorum.
Evet. <laughs> Kaçardım.
Yakalayamazsın beni. İyice uzaklaştım senden. İyice uzaklaştım.
Şimdi konuşacağım.
Kedi çocuğun hızlısına yetişemem ben.
Sen de bakış kızın kanadı yok.
Ben de baykuş kızın kanadının gücü. Uçuyorum.
Anne dur bak.
Kaç, kovalayacağım seni.
Anne sen. Ben bakış kızım.
Ben baykuş kızım. Sen erkeksin ama.
Hayır ben.
Ama ben baykuş kız olmak istiyorum.
Ben.
Ben ne olacağım?
Sen de. Kedi çocuk.
Tamam, ben kedi çocuğum. Kedi çocuğun hızı. <laughs> Ebe.
Hayır bana bir demişti.
Şimdi sen beni ebele.
Acaba ben kedi kanadı.
Ebeleyemeyeceksin beni. Ebeleyemeyeceksin. Çok hızlı koşarım ben. <laughs> Yakalayacak.
Evet.
Ya.
Şimdi sen.
Sıra bende. Yakala.
Oyun doğru.
Oyun durmadı.
Oyun doğru.
Tamam, dursun.
Durdu.
Durdum.
Dondun.
Dondum.
Şimdi donma.
Donmadım. <laughs>
Donma.
Dondum.
Donma.
Donmadım. Çözüldüm.
Dondum.
Dondum. <laughs> Düştü.
Nasıl düştüm ona? Aha. Hadi.
İyi misin?
Evet. Bir, evet. Evet.
Ah, dokundu evet gerçekten. Şimdi sıra bende.
Hayır. Ucundan dokundum ya.
İşte ebeledin beni.
Hayır. Sadece şuradan da şuradan da.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Sen mi beni yakalıyorsun?
Evet.
<laughs>
Şuradan ben kanadı.
Yakalayamazsın sen beni.
Yakaladı.
Yakalayamazsın. <laughs> Yakalayamazsın.
Sonra.
Ay, yakaladı.
Hadi.
Sıra bende.
Dur.
Baykuş kızın gücü.
Anne donmadım ya.
Dondum.
Donmadım. Anne kimmiş bakış kedi.
Tamam.
Bakış kedi. Anladım.
Huu, uçuyorum.
Dondum.
Donma. Don.
Dondum.
Donma.
<laughs> Don. Ben sana şimdi diyorum. Neredesin? Aa. Aa. Nerede bu çocuk ya? Bu çocuk sesi duydum burada. <laughs> Sesini duydum senin.
Bak sen de o gün bir yere çatlanacak.
Tamam, hemen uygun bir yere saklanıyorum. Sen bakma bana, tamam mı? Evet arkadaşlar. Şöyle uygun bir yer bulmamız lazım saklanmak için. Şurası olur. Evet, saklandım buraya. Bizi burada bulamayacak. <laughs> Kaçın. Kaçın.
Bak biz dedim.
Şimdi sen saklan.
Ben bakmadım ki.
Ebe yapacaksın. <laughs> Yakalayamazsın ki beni. Beni yakalayamazsın. Gel, yaklaştım. <laughs> Yaklaş.
Evet.
Of ya.
Şimdi ben.
Şimdi sen saklan bakalım uygun bir yere, ben seni bulacağım. Şimdi Muhammed Tuğra'yı bulalım bakalım nerede. Ay, gördüm seni, gördüm.
Evet.
<laughs> Ebe, ebe, ebe. Oh.
Olmadı.
Kalk bakalım. İyi misin?
Evet. Don.
Dondum.
Donma.
Donmadım ve seni yakaladım. <laughs>
Don don don.
Ya tam yaklaşacağım zaman don diyorsun ama.
Don.
Dondum.
Dona. Don don. Don don don.
Oh! <laughs> Kafan acıdı mı? Donk etti.
Evet, abi şuradan bakın. Ay. Ya çok çok çok. Kafam acıdı.
Evet, yer çok sert.
Evet, bakayım bir. Kertenkelenin içi.
<laughs> Elin acıdı.
Evet. Acıdı.
Oh, öptüm geçti.
Evet. Bu süper kertenkelenin güzel.
Muhammed Tuğra.
Oldu.
Skuter yok.
Süper geldi. Kedi çocuk. Evet.
Hemen bulmamız lazım.
Buldum.
Ah, ah, kayboldu zannettim.
Ama şimdi saklayacağım.
Ben skuturu saklıyorum. Şimdi çok çok güçlü bir yere saklamam gerekiyor. Şurada mesela. Şurada dursun, bu arabaların arasında bunu bulamaz.
Neredesin Tuğra? Tuğra. Sakladım. Skuturu bul bakalım.
Anne, scooter'ım nerede?
Yok mu? Eyvah. Eyvah, skuterimiz yok. Hiçbir yerde bulamadım Muhammed Tuğra. Şimdi arıyor. Bulamadın mı?
Bulamadım.
Bulduk.
Şimdi ben.
Tamam, şimdi sıra sende. Sen saklıyorsun skuturu. Ben görmüyorum. Ben görmeyeceğim. Ben burada bekleyeceğim. Bakalım nereye saklayacak skuturu. Bekliyorum. Ne oldu?
Scooter'ım yok.
Yok mu? Ciddi misin? Eyvah. Şuralara bakmam lazım. Arabaların arasına. Şurada mı acaba? Bakayım. Yok. Buralarda olabilir mi? Yok. Buldun mu?
Hadi.
Galiba burada gördüm.
Şimdi sen.
Ben saklayacağım skuturu. Çok çok zor bir yere saklayacağım.
Ama neden?
Bulama diye.
Ama ikimiz olacaktı.
Şimdi bak görürsün. Nereye saklasam acaba? Nereye saklasam? Bakma. Bakma, bakmaman gerekiyor. Şuraya saklayayım. Ne oldu? Yok.
He?
Bulacak mı? <laughs> Ama
İşte burada.
buldun mu?
Evet, ben hemen buradayım.